Efendim merhaba. yirmi beş Ekim iki bin yirmi bir Eskişehir Köprübaşı'ndayız. Bugün sizlere bir sonbahar gününde buradan başlayarak Porsuk Çayı kenarını Osman Gazi Üniversitesi sınırına kadar gidip geleceğiz. Bu güzellikleri sizlere aktaracağız. Güzel bir hava var. Karşıda Ordu Evi var. Tramvaylar şehri Eskişehir. Doktorlar Caddesi. Burası Adalar mevkii. Burası çok hareketli oluyor. Bugün hafta içi olduğu için daha da erken. Henüz gençler sokağa çıkmamış. Ama hafta sonu dün de gezmiştik biz. Tabiri caizse sürtünerek yürümüştük. Yürümekte bile zorluk çekmiştik. Porsuk'un her iki tarafında güzel mekanlar var. Oturup kahve, çay içilebilecek, yemek yenebilecek. Buralar bilhassa hafta sonları tıklım tıklım oluyor. Porsuk üzerinde bu şekilde aralıklarla köprüler var. Sakin ve dingin bir yer Eskişehir. Her şeyin bolca olduğu yer. Yeşilin, parkın, yürüyüş yollarının, nefes almanın tabiri caizse düzenlendiği yer.
Burası Atatürk Bulvarı. Burası tren garına ve Espark'a giden yol. Şair demiş ya, sonbahar sanattır, diğerleri mevsim. Hakikaten sonbahar, Yaratan'ın sanat eserlerini gösterdiği bir mevsim. Yol boyunca birçok oturma ve dinlenme mekanları var gördüğünüz gibi. Karşı taraf bin sekiz yüz doksan dört yılında kurulan, daha önce ismi Tülomsaş olan Türkiye Raylı Sistem Araçları Sanayi A Ş Eskişehir Bölge Müdürlüğü. Aynı zamanda biliyorsunuz ilk Türkiye'nin otomobili olan devrim otomobilinin de yapıldığı yer. Şu anda o otomobil burada sergileniyor. Ziyarete açık. İleride inşallah onları da bir gezip göreceğiz. Porsuk Çayı gezimize devam ediyoruz. bin dokuz yüz kırk sekiz yaz oyun olimpiyatlarında elli yedi kiloda Türkiye'ye ilk altın madalyayı kazandıran güreşçimize ait bir heykel. Nasuh Akar. Allah rahmet eylesin. Bu da Eskişehir Demirspor Milli Takım Kalecisi Abdülkadir Arun anısına yapılmış bir heykel. Bu da yine Ahmet Bilek adına bin dokuz yüz altmış yaz olimpiyatlarında altın madalya alan güreşçimiz anısına yapılan heykel. Hepsine Allah rahmet eyleye.
Bu alıç olabilir. Dağlarda oluyor ama doğal bir şekilde burada dikilmiş sanırım alıç ağacı. Oh, şıpır şıpır su. Su her yerde güzel ya. Denizde de güzel, nehirde de güzel, çayda da güzel. Porsuk Çayı Eskişehir. Porsuk Çayı aynı zamanda Eskişehir'de iki ilçeyi, merkez ilçeyi ayıran bir çay. Güney tarafı Odunpazarı, kuzey tarafı Tepebaşı ilçesi oluyor. Bu yolun devamı Kütahya yoluna, Sazova Parkı'na çıkıyor. Bu tarafta Kızıltoprak Mahallesi ve şehir merkezine. Aa, müthiş. Porsuk kenarında bu şekilde balık avlayanlar, vakit geçirenler de oluyor. Burası Vişnelik ve Osman Gazi Üniversitesi'ne giden bulvar. Eskişehir'de bolca böyle güvercin görürsünüz. Böyle yemle besliyorlar. Sonbaharın yaprakları suya düşmüş. Yani artık kış ayağını salladı demektir. Bugünler en güzel günler. Bundan sonra havalar soğur iyice Eskişehir'de. Ama Eskişehir'in kışı da güzel, yazı da güzel. Bir Antalyalı olarak biz her iki ve her dört mevsimini seviyoruz. Tabii ki Antalya'mız başka. Bu şekilde bolca elektrikli, artık martı adıyla birçok ismi de var bunun. Bu şekilde kartlı bisikletler diyelim artık var. Herkes işini görüyor, bırakıyor, tekrar gelip alıyor. Bir başkası da alabilir yani. Güzel bir uygulama. Her şey düşünülmüş. Yürüyüş yolu devamınca bu şekilde ihtiyaç yerlerde mevcut. Buraya çok güzel bir çay evi yapılmış.
Harika. Bakın ne güzel. Bolca çöp poşetleri koymuşlar. Etrafa çöp atılmasın diye. Burada güzel bir hatırlatma mekanı oluşturulmuş. Görüyorum, okuyorum, düşünüyorum ve yazıyorum diye. Evet, bu yayınımıza da ismini verdiğimiz Sonbahar Sanattır, Diğerleri Mevsim diyen Cemal Süreyya, şiir Odun Pazarı'nda köşesi. Yürüyüş yolu boyunca gördüğünüz gibi bolca oturma ve dinlenme mekanları mevcut. Hem yürüyün hem dinlenin. Efil efil esiyor salkım söğütler. Güzel bir sonbahar gününde Eskişehir Porsuk Çayı kenarında. Buraya büyük bir futbol sahası yapmışlar. Gördüğünüz gibi seyyar kaleler var. Ayrı ayrı birçok gruplar burada futbol oynayabilir. Hakikaten çok sakin, dingin bir yürüyüş yolu. Tavsiye ederiz efendim. Bu kısım D S kanalı. Buradan dönüyoruz yine. Karşıya geçip Porsuk tarafına gideceğiz. Sanırım minyatür bir elma.
Burada konutların olduğu yer bitiyor. Bu kısımda Sarar Fabrikası'nın sahası başlıyor. Ama biz yine Porsuk Çayı boyunca yürümeye devam ediyoruz. Dönüşümüze az kaldı. Hakikaten harika. Şu anda sadece çim motorlarının sesi var ve kuş sesleri var. Başka da ses yok. Bulunmaz bir fırsat ve yürüyüş yolu imkanı. Eskişehir Porsuk Çayı kenarı. Yürümeye devam. Köprü başından buraya kadar daha hiç durmadan yürüyoruz. Devam ediyoruz. Karşı köprüden döneceğiz. Orası Osman Gazi Üniversitesi'ne ve Seyit Gazi Afyon tarafına giden yol. O köprüden dönüyoruz. Karşı Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi. Hemen sağ tarafında İlahiyat Camii var. Evet efendim, saat on bir kırkta çıktığımız Eskişehir Köprübaşı'ndan itibaren yaptığımız yürüyüş, burada dönüşe geçiyoruz. Burası Sazova Parkı'na, Kütahya yoluna giden bulvar. Diğer tarafta Osman Gazi Üniversitesi'ne, Seyit Gazi Afyon'un tarafına giden yol. Tepe başından şimdi Odunpazarı tarafına geçiyoruz. Söylemiştik, bu Porsuk Çayı Eskişehir'de iki ilçeyi ayıran bir çay. Bu taraf daha gidiyor. Biz artık o tarafa geçmeyeceğiz.
Buradan dönüyoruz. Porsuk Çayı'nın diğer kenarından yine köprü başına kadar devam edeceğiz. Saat on bir kırkta köprü başından çıkmıştık. Şu anda on üç on saatimiz. Buradan devam ediyoruz. Bu sonbaharın güzelliklerini sizlere aktarıyoruz. Cemal Süreyya'nın dediği gibi tekrar ediyoruz yine. Sonbahar sanattır, diğerleri mevsim. Hakikaten Yaratan'ın bir sanat eseri. Buradan devam ediyoruz. Buralar tarlaydı, boştu. Şimdi Büyükşehir sanırım buraya park yapacak. Çalışma var. Kedi burada keyfine bakıyor, güneşliyor. Yine burada çok güzel bir park var. Bakımlı, gördüğünüz gibi. Porsuk kenarında ara ara böyle fotoğraf çekim yerleri var. Bulut suya yansımış. Biz yürümeye devam. Kısım asfalt değildi. Gördüğünüz gibi asfalt da olmuş. Ne güzel. Sağ taraf Sümer Mahallesi. Gördüğünüz gibi bir tarafında bisiklet yolu, bir tarafında yürüyüş yolu. Porsuk Çayı kenarı, Eskişehir. Yol boyunca ihmal edilmeyen çöp kutuları. Ne güzel bakın. Tertemiz. Teşekkür ederiz Eskişehir Büyükşehir Belediyesi yetkililerine. Porsuk her açıdan başka bir güzel gerçekten. Meserret İnel İlkokulu. Harika. Devasa kavaklar, servi ağaçları.
Her canlıya yer var burada. Buralar Kanlıkavak olarak geçiyor. Evet, bu taraf Vişnelik ve Osman Gazi Üniversitesi'ne, mahallesine giden yol. Biz buradan devam ediyoruz. Buradan az önce geçmiştik. Yine dönüş yolundayız. Bu sefer Porsuk'un güneyinden gidiyoruz. Gördüğünüz gibi hem gidiş hem dönüş tarafında bolca parklar, oyun sahaları, oturma ve yürüyüş yerleri var. Eski adıyla Tülomsaş, yeni adıyla Türasaş'ı karşıdan görüyoruz bu sefer. Öğleden önce o taraftan gitmiştik. Karşıdaki köprü Atatürk Bulvarı'na giden köprü, yol. Bir tarafı da tren garına ve Espark tarafına gidiyordu. Harika. Bakın yaprakları dahi topluyorlar. Oysa toplanmasa daha güzel duruyor bunlar. Evet. Atatürk Caddesi bulvarına giden yol. Bu tarafta tren garı ve Espark'a giden yol. Biz karşıya geçip yine Porsuk'un güneyinden gideceğiz. Aynı zamanda Odunpazarı evlerine gidiyor.
Yine geldik Porsuk kenarına. Artık yaklaşık yüz metrede bir köprüler var gördüğünüz gibi. Sanırım öğrenciler geziye gitmiş. Sabah da karşımızdan gelmişlerdi. Buralar Adalar semti oluyor. Şu anda sakin olduğuna bakmayın. Öğleden sonra ve hafta sonları burası tıklım tıklım oluyor. Eskişehir'de bu şekilde çok geri dönüşüm kutuları var. Hem evlerde var, her evde geri dönüşüm kutuları var. Hem de bu şekilde halka açık yerlerde güzel bir uygulama. Hakikaten çöpe gitmiyor. Atıklarımız dönüştürülüyor. Artık adalar yavaş yavaş canlanıyor. Yürüyüş yolumuzun sonuna doğru geliyoruz.
Dün akşam yine beni yollarına bakmışsın. Gelmeye üzülüp
Bu adalarda
perdeyi kapatmışsın.
bu şekilde müzik söyleyenler var canlı olarak. Bu abimiz de adalarda Hamamyolu Caddesi'nde
Kalbimdeki derdine derman olmaya geldim.
sürekli gezer, şarkı söyler.
Sakın artık üzülme, senin olmaya geldim. Yıllar var ki hasretin o gül yüzüne. Senin olmaya geldim.
Ne güzel, hem eğlenip hem eğlendiriyorlar. Bu şekilde de çokça heykeller var Eskişehir'de. Kondolla gezinti var gördüğünüz gibi. Bu şekilde gondolla Porsuk Çayı'nda geziyorlar. Evet efendim, sabah başladığımız yolculuğumuz, yürüyüşümüz burada sona erdi. Köprü başındayız gördüğünüz gibi. Yaklaşık bir buçuk saat gittik, bir buçuk saatte döndük. Yaklaşık bu yürüyüş parkuru üç saat sürüyor. Normal yürüyüşle. Tavsiye ederiz. Temiz, güzel, bakımlı, dingin bir yol. Hiçbir şekilde güvenlik bakımından da tehlikesi yok. Her yerde özel güvenlikler var. Zaten çok tenha değil. Sürekli yürüyüş yapanlar var.
Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Lütfen bu kuraklık günlerinde sularımızın değerini bilelim, israf etmeyelim efendim.